Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bir videoda daha karşınızdayım. Şimdi bu videoda sizlerle Fiat Palio e, aracımızın TÜVTÜRK muayene istasyonundan kalmasını ele alacağız. E, aracımız arka frenlerden kaynaklı olarak sapma derecesinden dolayı kalıyor. Bu e, muayene istasyonlarında aracınızı fren test cihazı denilen cihaza teste alıyorlar ve frenlerin örneğin ön fren sağ ve sol sapmasıyla arka fren sağ ve sol sapmasını ölçüyorlar. Aynı şekilde arka el frenini de ölçüyorlar. Ve sapma dereceleri eğer yüzde otuzun üstünde olursa e, pedal ayak freni için e, aracınız frenden dolayı muayene istasyonundan kalıyor. El freni için de yüzde yetmişin üstünde olduğu zaman kalıyor. Şimdi bu araç e, arka frenlerden dolayı yüzde otuz sapmayla e, yüzde otuzdan yukarı olduğu için kalmış. Biz balatalarımızı söktük. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Şu e, gördüğünüz aracımızın sağ taraf fren balataları. Balatalarımızın e, daha önce uzun bir süre sökülmediği böyle belli oluyor arkadaşlar. Zaten şu şekilde görebilirsiniz. Yüzeyleri çok bozuk. Kampanalarımızı şu an tornaya gönderdik. Ve şu merkezimiz, fren merkezimiz, e, balatalarımızın frene basıldığı zaman geren, fren, arka frenle e, alakalı olan merkezimizi görüyorsunuz. Siz e, fren pedalına bastığınız zaman bu merkezin içine hidrolik basıncı doluyor ve merkezleri yandan e, açarak balataların kampanalara sıkışmasını ve bu şekilde fren yapmasını sağlıyor. E, ve komple terletmiş durumda, sızdırmış durumda. Bundan dolayı da arka fren sapması oluşuyor araba, araçlarda. Bu da e, aracımızın sol taraf fren balataları ve merkezi. Bu tarafta gördüğünüz gibi kuru ve ama balata bitmiş durumda. Şöyle e, balatanın seviyesini görebilirsiniz. Normalde şöyle kalın olması lazım. E, genelde bir tarafta biter arkadaşlar. O, ondan dolayı e, bu taraf bu şekilde bitmemişken sürekli sürten taraf böyle bitmiş olabilir. Yani iki tarafın eşit bitmesi söz konusu değil. E, bu tarafta bitebilir, bu tarafta bitebilir. Balatanın bir tarafı çok daha hızlı bitebilir. Aynı zamanda balata yüzeyi de çatlamış durumda. Şöyle görebilirsiniz. Yani balatalarımız çok çok eski. Aynı zamanda da bitmiş. Ayarsızlıktan dolayı bu sapma derecesi yükselir. Bir. İkincisi arkadaşlar, şu merkezden dolayı sürekli kaçak olacağı için basınç düşecektir ve sağ ve sol sapma derecesi bu şekilde yüzde otuzun üstünde olacaktır. Yani sapma derecesi demek sol fren e, ne kadar kapıyor? Buna göre sağ frenin kapması nedir arkadaşlar? Yani bu taraf örneğin yüzde otuz tutuyordur. Bu tarafta yüzde otuz tutuyorsa sapmanız yüzde sıfır çıkacaktır. Çünkü iki fren arasında hiçbir fark yok. Ancak bu taraf yüzde on tutuyor. Bu taraf yüzde elli tutuyorsa arasında çok çok yüksek fark olacaktır. Bunlar e, bu şekilde ölçülüyor test cihazlarıyla. E, arka frenlerle ön frenler birdir arkadaşlar. Ön frenin sapması, arka frenin sapması bu şekilde ölçülüyor cihazlarla ve eğer sapmalar çok yüksekse araç kontrolsüz bir şekilde fren yapacağı için Kazalara e, sebebiyet verecektir bu da. Bundan dolayı da TÜVTÜRK'te fren test cihazlarıyla frenler bu şekilde test ediliyor ve e, gerekirse de kalınıyor. İstasyonlarda genelde e, ampuller ve frenler, ön takım gibi çok çok önemli şeylerde kesinlikle taviz verilmiyor arkadaşlar. Bu da kazaya sebebiyet vermesin. Ülkemizdeki arabaların e, kullanımı e, bu şekilde arızasız, sıkıntısız, kazaya herhangi bir sebebiyet vermemesi için e, sağlam olmasını muayene istasyonlarından gerekli yetkiler alınarak muayene ediliyor ve bu şekilde aracınızda bir sıkıntı yoksa aracınız iki yıllık otomobilse, kamyonetse, ticari ise bir yıllık muayenesi e, olmuş bir şekilde trafiğe çıkma izni veriliyor. Yani şöyle söyleyebiliriz. Araç muayenesinden geçmeyen araba trafiğe çıkamaz. Çünkü bu araçta sıkıntı, sorun vardır ve e, araç büyük bir ihtimalle e, kazaya sebep olacaktır illaki. Çünkü fren sorunlarında e, arkadaşlar bunlar fark edilebilir bir şey değil. Yani kesinlikle araç sürücüsü bunları kolayına fark edemez. Ancak bir an bu fren patladığı zaman siz kaza yapmaya e, çok elverişli hale geleceksiniz. Yani kontrolsüz bir şekilde frene bastığınız zaman bu tarafı tutmayacaktır, bu tarafı tutacaktır. Araç sağa sola kendini atacaktır ve bu da ani olarak direksiyon kayıplarına ve kazalara sebep olabilir. Bundan dolayı TÜVTÜRK'te bu tür şeylere hayatta taviz verilmiyor arkadaşlar. E, verilmemesi de gayet güzel bence. E, şimdi balatalarımızı, merkezlerimizi değiştireceğiz. Kampanalarımızın yüzeyini güzelce sildirip tornalayacağız. Ve daha sonra aracımızı fren test cihazına alacağız ve ölçümlerini yapacağız. E, eğer TÜVTÜRK e, fren test standartlarına uygunsa aracımızı muayeneye tekrar göndereceğiz. Aracımız da şu an lifte. Şöyle kampanalarını göstereyim arkadaşlar. Arka dingiller. Torsiyon dediğimiz parçaya bağlı. Gördüğünüz gibi kampanamızın, balatalarımızın e, bağlandığı parçamız bu. Şurada balatalarımızın bağlantısı için yerleri var. Merkezlerimiz için fren basınç e, borusu arkadaşlar. Bu fren merkezimize pedaldan bastığınız zaman ana merkez sayesinde buraya basınç gönderiyor ve merkezleri açarak söylediğim gibi fren kampanalarını sıkıştırıyor. E, sadece bunlardan sınırlı değil arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi fren hortumlarımız var. Bu borularda sıkıntı olabiliyor. Aynı zamanda eski tip araçlarda, daha önceki videolarda söyledim, A B S olmayan eski tip araçlarda e, arkaların fren basıncını ayarlayan limitör dediğimiz bir parça mevcut. Bu limitörün işe yarama olayı tam olarak arkaya binen kişi sayısına, yüke göre ya veyahut da bagaja attığınız yüke göre arka fren basıncını e, artırıyor veyahut da düşürüyor. Bu şekilde e, aracın dengesiz bir şekilde yük varken fren yapmasını engelliyor limitör dediğimiz parça. Şimdiki araçlarda, yeni nesil araçlarda bunu e, A B S sistemi dört tekerde de ayrı ayrı düzenliyor ve bu şekilde aracınız kontrollü bir şekilde fren yapıyor. Herhangi bir ıslak zemine tek teker denk gelse bile veyahut da tümseye denk gelse bile tek teker Diğer tekerler bunun e, A B S sayesinde, beyin sayesinde önlemini alıyor ve araç kontrolsüz fren yapmıyor arkadaşlar. Şimdiki araçlarda A B S'nin yanında daha çok e, sistemler de geliştirildi. A S R, E S R gibi çeşitli araç kontrol sistemleri mevcut. E, aracı bir şekilde yolda e, ani direksiyon kayıplarında tutabiliyor bunlarda. Şimdi e, parçalarımız geldi öncelikle. Onları da sizlere göstereyim yenisini. Gördüğünüz gibi yeni fren merkezlerimiz. Yeni fren merkezlerimiz arkadaşlar. Şurada pistonlarımız mevcut. Buradan basınç verildiği zaman e, bunlar merkezlere dayanarak ar- arabanızın e, balatalarının kampanaya sıkışmasını ve fren yapmasını sağlıyor. Bunlar da yeni arka kampanalı fren balatalarımız. Şurada gördüğünüz mekanizma el fren halatının bağlandığı el fren mekanizması. Siz el frenini çektiğiniz zaman bu halat geriyor ve şuradaki e, parça sayesinde balatayı şu şekilde hareket ettiriyor arkadaşlar. Bu da kampanaya sıkışmasını ve e, el freninizin aracı sabitlemesini sağlıyor. Parçalarımız e, balatalar T R B marka, merkezlerimizde bırakız. Bu şekilde istasyonlarda kaldığınız zaman e, fren işlemi yaptıracaksanız merkezlerinizin markasının aynı olmasına dikkat edin. Çünkü bu merkezlerin arkadaşlar şu içindeki piston çapları fren basıncı için çok önemli. Bir tarafın piston çapı bir taraftan küçük olursa veyahut da büyük olursa bu sağ ve sol fren sapmalarını etkileyecektir. E, bu şekilde para harcasanız bile aracınız e, bir müddet sonra tekrar sapma sıkıntısı yapabilir. E, paranız boşa gidebilir. O yüzden aynı marka alırsanız aynı marka üzerinden e, pistonların çapları ve merkezlerde aynı olacaktır ve böylelikle sıkıntı yaşamayacaksınız. E, görüşmek üzere, iyi seyirler arkadaşlar. Evet, balatalarımızı taktık arkadaşlar merkezlerimizde. Şimdi kampanalarımızı takıp şuradan merkezimizin fren havasını alacağız.
Balatalarımızın yüzeyini alışsın çabucak diye zımpara yaptık. Şurada da ayar mekanizması mevcut. Tornavida ile buradan ayarını yapacağız. Ve bu şekilde e, ayarını çok sıkı veyahut da çok gevşek yapılmayacak arkadaşlar. Bunun tabi e, bir toleransı mevcut. E, ancak düzgün bir şekilde yapılması lazım. E, kampana geldiğinde ayar yaparken sizlere tekrar göstereceğim. Şimdilik iyi seyirler. Evet arkadaşlar, arka fren ayarının nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi sizlere. Kaldır. Bu şekilde cırt mevcut gördüğünüz gibi ayarı kaldırıyoruz. Deneme amaçlı da kampanayı oturtup ne kadar sıkıldığını. Evet, şu an biraz daha sıkılacak. Bu ayarı e, kendi... Evet, şu an yine kaldırıyoruz arkadaşlar. Söylediğim gibi çok sıkı olmayacak, çok da gevşek olmayacak. Şu anda kampana geçtiğinde çok boş olduğunu fark edebilirsiniz. Çevir. Evet, şu an çok boş durumda arkadaşlar. Zaten girip çıkarken de belli oluyor. Ee, tatlı bir zorlanması lazım kampana e, balataların üzerine ge- geçerken. Bu şekilde ayarları yapılıyor. Ee, bunu da sizlere göstermek istedim. Arka fren kampana ayarları tam olarak bu şekilde yapılıyor. Yine bu yapılan ayar el freninizin de e, tabanca kısmından çok yukarıda veyahut da aşağıda olmasını ilgilendiriyor. Yani fren, el freni tabancanız çok yukarıda kavruyorsa, çok aşırı yukarıda e, tutuyorsa bu ayarlar yapıldığında bunlar da otomatik olarak aşağı düşecektir. E, aynı zamanda ayrı olarak el frenimizin tabancasının orada da ayarı mevcut. Halatlarının uzun uzamasıyla zamanla oraya da ayar koyulmuş. Halat uzama paylarını e, bu şekilde minimum seviyeye indirip el fren ayarınızın daha iyi şekilde olması için. E, şimdi ayarları bittikten sonra aracımızı gördüğünüz gibi fren test cihazımız mevcut. Daha önce de biz göstermiştim. Bu fren test cihazımızın saati şu gördüğünüz kapaklarda arka tekerlerin ölçümünü yapan mekanizma. Şimdilik iyi seyirler. Evet, fren ayarlarımız bitti arkadaşlar. Şöyle olması gereken fren ayarı şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi şu arkada merkezimizin hava alma yeri mevcut gördüğünüz gibi. Frenler merkezlerimiz değiştiği için bunun da havasını alacağız şimdi. Pompala. Basılı tut. Pompala. Basılı tut. Pompala. Sonuna kadar bas. Basılı tut. Evet, şu an havası çıktı. Hidrolik gelmeye başladı. Aynı işlemi birkaç defa daha yapacağız. Pompala. Bas. Aç. Pompala. Bas.
Ee, diğer tarafında aynı şekilde havasını alacağız. Ee, daha sonra aracımızı e, fren test cihazını alıp son durumunu bu şekilde e, gözlemleyeceğiz. Şimdi elimde aracın raporu da var. Rapor aracın içindeydi arkadaşlar. Videonun başında gösteremedim. Gördüğünüz gibi TÜVTÜRK araç muayene istasyonundan alınan rapor. Ee, bu rapor e, olumsuz olduğunda aracın trafiğe çıkması kesinlikle yasak. Ve aracın en alt bölümünde e, kaldığı kusurlar, ağır kusur olan kusurlardan dolayı kalmış. Gördüğünüz gibi arka fren e, farkı kabul edilebilir düzeyde değil. yüzde otuzdan daha büyük. Şurada da birinci aks ön frenler, ikinci aks arka frenler ve el freni şeklinde oranlarını göstermiş. Gördüğünüz gibi birinci aks sol taraf yüz kırk üç, sağ taraf yüz kırk yedi, sapma yüzde üç arkadaşlar. Bunda herhangi bir sorun yok. Ee, ikinci aks sol taraf yüz yetmiş beş, sağ taraf yetmiş üç. Yani sağ tarafın fren kapmasında sıkıntı var. Bu da yüzde elli sekizlik bir sapmayı göstermiş ve aracımız arka servis frenlerinden bu şekilde muayeneden kalmış. Ee, şu da el freni. Gördüğünüz gibi yüz doksan dört, sapmada yüzde altı. Şimdi e, evvela böyle bir durumda kampanalar sökülür, arka frenler sökülür, frenlerine bakılır. Eğer bir sorun yok, yoksa ayarını yaparsınız ve aracı test alır, kontrolünü yaparsınız. Çünkü ayar düştüğünde de bu sapmalar meydana gelebiliyor. Kampana balata yüzeyleri bozukken yapılabilir, yapabilir bu sıkıntıları. Bir de e, bazı araçlarda, eski modellerde A B S yoksa fren limitörü dediğimiz parçada parçadan kaynaklı da böyle sorunlar çok yüksek bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bunların e, tecrübesini çok fazlasıyla yaptık arkadaşlar. E, evvela görsel olarak balatalarında bir sorun yoksa kesinlikle limitörüne bakılması lazım. Tabii bu her araç için geçerli değil. Hyundai grubuyla Fiat grubunda çok sıklıkla bu fren limitörlerinden dolayı fren sıkıntısı oluyor. Araçlar muayeneden kalıyor. Şimdi test aşamasına geçeceğiz. İyi seyirler. Evet, şu an aracımızı teste alıyoruz arkadaşlar. Fiat Palio'muzu. Kapakları açtık gördüğünüz gibi. Şimdi ölçümlerini gerçekleştireceğiz. Son durumu beraber göreceğiz. Eğer bir değişim yoksa aracın limitörlerine bakacağız. Şu an e, lastiklerimiz oturdu ve test cihazımız başladı. Bas. Evet arkadaşlar, sapmayı şu an ibreleri görebilirsiniz. Sapmayı ben size söyleyeyim, yüzde dört, yüzde üç. Şu an aracımızın fren sorunu bu şekilde hallolmuş oldu. Evet. Bastığınızda da kilitliyor. yüzde on, on bir gibi bir sapma gösteriyor. Ee, videomuz buraya kadar. Fiat Palio TÜVTÜRK muayene istasyonundan arka frenlerden dolayı kalmış olan arabanın fren tadilatını paylaştım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.